Bana çok soruyorlar. Yani bitkimin saksısını büyütmeme gerek var mı? Veya bunun saksısını büyüteyim mi? Veya nasıl, ne zaman? Bu bitki için çok gerekli bir şey ama gerek olmadığı zaman da yanlış bir şey. Mesela kış dönemi bitkilerin saksısını büyütmek için çok doğru bir dönem değil. Neden? Çünkü bitkiler vejetasyonda değil, yani büyüme döneminde değiller. Günler kısa, fotosentez az, daha su tüketiyorlar. Dolayısıyla bitkinizin saksısını büyütmek istiyorsanız önce doğru zamanı bekleyeceksiniz. Bu da bahar aylarıyla sonbahar ayları arasında. Yazında bunu yapabilirsiniz tabii ki de. Saksı değiştirme dönemini anladık ama peki bitkiniz buna hazır mı? Nasıl anlayacaksınız? Bunda çok basit bir yöntem var. Bitkinizi alın, saksından çıkartın, bakın. Kökleri aynı şu an görseldeki gibi tamamen saksı çeperini, o kök topu çeperini sarmışsa bitkiniz artık bir büyük saksıya geçmeye hazırdır. Eğer bunu görmüyorsanız bitkiniz biraz daha o saksıda zaman geçirebilir. Bu çok kötü bir şey değil ve bitkinize hatta iyi gelebilecek bir şey bile olabilir. Mesela beş litre saksınız var. Bunu bir anda yirmi beş litreye koymayın. on litreye koyun. Bunun ölçüsü aslında hemen hemen iki katı veya iki üç parmak çap olarak daha büyük saksıya almaktır. Çünkü bitkinizi haddinden büyük bir saksıya alırsanız bitki kökü ancak belli bir oranda su çekebilecektir. Ve siz o çok büyük saksıyı suladığınız zaman aslında dev bir e, su yığının içinde duran ve yeteri kadar su çekemeyen bir bitkiye dönüşecektir. Bunu engellemek için bitki kökünün adım adım büyümesi ve dengeli bir şekilde büyümesi çok önemli. Yani bitkinizin saksısını büyütmeniz için aslında hem doğru zamanı beklemeniz hem de bitkinizin buna hazır olması gerekiyor. O yüzden e, bitkiniz kötü durumdaysa ve çok büyümüş gibi geliyorsa önce bunları kontrol edin, ondan sonra saksınızı büyütün.